Ben bu
<laughs> Geldi benimki geldi.
ben bu arkadaşın
Adam adam adam. Megastar ne abi? Tarkan gelsin bilet alsın adamın konserine.
ben bu arkadaşın adını açıkçası hatırlamıyorum.
Murat.
Heh, çünkü benim aklımda Kufi Kafada olarak kaldı bu arkadaş.
Murat. <laughs> Kufi kafada. Bir izleyelim bakayım neler yapmış bizim Kufi kafada.
Gözlerim kapansaydı yıldızların altında.
Za.
Vallahi yani. Sahnedeki hareketler, o heyecanın, o tatlılığın nasıl yakışıyorsun sahneye bir de.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Ton çok dik yalnız sana, senin o ton biraz fazla dik değil mi?
Yani nasıl söylesem ben de bilmiyorum nasıl yaptığımı ama yapıyorum.
Ben de bilmiyorum. Özellikle şeyi seviyorum ben. Neydi Murat'ın abisinin adı? Orhan, Orhan. Karnımı tırmaladı. <laughs> Murat gitme, gitme buraya. Şampiyonluk Galatasaray'a yakışıyor. <laughs> Murat ya Or- Orhan'ın videoları beni daha çok şey yapıyor yani cezbediyor. Ben Orhancıyım. Özellikle şey var. Sesini denediği bir video var. Sıla'nın şarkısını <laughs> söylüyor herhalde. Orhan daha müthiş bir çar ama Murat'ın özgüveni çok yüksek. O yüzden kardeşimi tebrik ediyorum. Ama sesi çok şey değil gibi ya Murat'ın. Bilmiyorum. Abartıldığı kadar iyi değil gibi. Şeyleri var onun mesela. Yıldızların altında. Böyle ağzıyla oynuyor da şuradan hiçbir ses çıkarmıyor gibi.